Herkese merhaba. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte oda çok beklenen oda vlogunu çekeceğiz. Evet. Şimdi odamda çok değişik şeyler oldu. Şimdi ilk önce kapıya girince şöyle bir şey kaplıyor. Bu ranzamın şeyini boş verin onu. Buradan başlayalım. Burası böyle bomboş çiviler falan var burada. Ay abim bu çivileri aramış da olabilir. Bakacağız şimdi. Aynı mı çivi ne olur yazın bakayım. Aynı sanki gibi ha. Bu da abimin parfümü. Sonra çöpler. Böyle güneşlik kum falan. Burası da abim yatağı, şu an dağınık. Şurada bir priz var. Ondan sonra acaba burası bir dolap. Şöyle. Bu dolap abim tabi. Şöyle. Arkadaşlar ablamla aynı odada kalıyorduk. Bu sefer abimle de aynı odada kalacağız. Ama şöyle bir şey var. Ee, abim bu odada kalmıyor yani. Sadece eşyalarını buraya koyduk ama kendisine ayrı bir oda var tabii ki de. Şimdi cime nereye anlatayım? Masama gelelim. Burası bir masa şöyle görüyorsunuz ki. Şimdi şöyle bir tahtam var. Sonra telefon havalandırma. Bunlar tabii takılı ay tokalarıma böyle şeyler. Mu yeni bir parfüm. Sonra bu yani işte böyle bir şey var. Camlar geldim. Tahtam var, takılarım. Şöyle kalemlerim var. Fosforlu kalem aldım. Şöyle kırmızılı, mavili, sarılı, turunculu falan. Sonra piritlerimdir, şeyimdir. Yeni bir parfüm aldım. Çok güzel. Bir tanesi bu kutunun bir tane, yani bana bu hediye geldi. Bu şu anda kullandığım bir parfüm. Çok güzel kokuyor. Bunu bitirmiştim zaten. Bitirmiştim. İki tane daha yeni geldi. Biri annem almış. Çiçek koymuşum. İkincisini de babam almış. Bir tanesi annemde duruyor. Bir tanesi bende. Sonra da yani şöyle bir şey var. Ranzamız daha kurulu olmadığı için matkap kuruluyor. Sonra okuduğum kitaplar var şurada.
Şöyle bir doğum günü hediyesi anne anacığımdan yine çok teşekkür ederim. Pil yok. Pil alacağız bunu bugün. Ablamın ve benim olmazsa olmazımız. Sonra şurada iki tane bir kulaklığımız var. Ablamla benim. Ondan sonra şöyle bir kız çizmiştim dün. Biraz kötü oldu. Bakın burada ne var. Bunu oyundaki çocuklarıma yaptı bana. Oyun oynuyorum hala. Bunu da buraya yazacağım. <laughs> Daha ısınmadım. Sonra şurada not aldığım şeyler var. Gelin okuyalım. Türkçe bir. Türkçe gerçek anlam, mecaz anlam. Çay gibi kıpkırmızı giyindim. Kar yağdı. Derin düşüncelere daldım. Mecaz anlamları işaretleyeceğiz. Tabii ki de ikisi. Gerçek olan anlamları işaretleyiniz. Tabletim kırıldı. Çok güzel koku sardı. Yemek yedim. İkisini işaretledik. Çünkü gerçek anlam. Gerçek anlam gerçekte olabilecek şeyler. Mesela annem yemek yaptı. Mecaz anlam benzettiğimiz bu ne lan? Gerçekler, o gerçekte olmayan şeyler. Derin düşünceler aldım. Üç kere yazdım. Fen bilimleri bir protein ne işe yarar? Bize enerji verir, sağlığımızı kas, sağlığımızı korur, kas yapar. Yağlar neden zararlı? Eğer yediğimizi eritirsek bir şey olmaz. Ama çok yiyip uzanırsak vücudumuzda yer alır. Ayrıca bize güç verir. Ay okuyamadım kız. Sonra sudayız. Su vücudumuzun dörtte üçünü, üçte dördünü kaplar. Öyle iyi bir çözücüdür. Vücut sıcaklığını ayarlar. Ne? Ayarlamak için gereklidir. Enerji verici karbonhidratlar, yağlar, yapıcı onarıcı proteinler, düzenleyici vitaminler, su, mineraller. Matematik bir toplananlarda bulunan rakamlardan biri verilmezse verilen rakamların toplamada bulunan. Okuyun ya hadi ya. Şöyle örnekler yaptım sonra. Ay yoruldum ben. Çıkarmış işte birini yapmışım burada da. Sonra din kültürü. Salavat. Böyle işte. Bakın bunu da incelemiş olduk. Dediğim gibi şunu ben kullanıyorum. Kendi doğum günü hediyemi almıştım. Doğum günü hediyemle. Yok maaşımla. Bunu ablam kullanıyor ama bazen değiştiriyoruz. Sonra burası benim en sevdiğim yer. Geri çıkarmıştım. Şunları takalım ayrıca. Buraya arkadaşlar madalyaları koyuyoruz ama gece çok çirkin olduğu için yapıyoruz. Burada perde var bakın yani. Cam var, perde ama.
Evet canlarım. Şurada bir penceremiz var. Yağmur yağıyor, seller yıkıyor. Yağmurumuz. Şu pencere bu arada yatak odasına açılıyor. Ne güzel gözüküyor değil mi? Şu pencereden ağaçlar dalı var. Zaten oraya ev turunu çekmiştim. Sonra bunu böyle kapatıyoruz. Şurada merdivenimiz var yukarı için. Burası alt katımız. Merdivene çıkalım hemen. Yalnız ben bu merdivene çıkmakta biraz zorlanıyorum. Burada dün ben yattım. Bebeğim bekliyor burada. Ara sıra ablamı değiştiriyoruz. Ama ablam istemiyor çok fazla değiştirmek. O yüzden bazen ben tek yatıyorum orada. Yani o yokken yatabiliyorum. Allah. Bu arada benim en korktuğum şey şurası batıyor. Hemen inelim. Anam burası gitmiş. Ana. Sonra böyle işte oda turum. Şimdi hızlıca bir çekelim hemen size. Evet canlarım, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bunu çok istemiştiniz. Bazıları istemişti yani. O yüzden ben de çekeyim dedim. Aa doğru, bunun içini göstermedim. Gelmemişiz sonuna. Hemen şöyle burada ders kitapları. Ivır zıvır burada ablamın ders kitapları falan var. Üstü de böyle bir yer işte. Çık orayı yapmayalım. Şimdi devam edelim. Evet canlarım, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu videoyu benden çok isteyenler vardı. Ben de sonunda çekebildim yani. Şu an bizim birinci haftamız falan oldu. Evimize yerleştiğimiz yani. Buradan da bana kanal. Biraz kilo oldum ama ben biraz kilo mu aldım? Bence almamışım ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar. kırk dokuz kilocuk fazla mıdır benim için? Fazla mıdır kırk dokuz kilocuk benim için? Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ben böyleyim. kırk dokuz kiloyum. Yani beşinci sınıfa geçeceğim ve elli kilo olacağım. Sizce kötü mü iyi mi ya? Ama ben kırk dokuzda dengemi bekliyorum yani. Dengem öyle. Bu videonun daha son, bir videonun daha sonuna geldik. Hepinizi öpüyorum. Dediğim gibi bu video çok istemiştim. Hepinizi öptüm. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.